Sayın Rektörüm, değerli hocalarım, kıymetli gençler, kıymetli akademisyenler, hanımefendiler, beyefendiler. Ankara Sosyal Bilimler Üniversitesi İslami İlimler Fakültesi ev sahipliğinde düzenlenen Metaverse ve Din konulu sempozyumda sizlerle birlikte olmaktan memnuniyet duyduğumu belirtiyor. Sizleri şahsım ve kurum adına saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Kıymetli katılımcılar, küreselleşen dünya hızlı bir değişim geçirirken teknoloji bu değişimin en büyük öznesi haline geliyor. Ticaretten finansa, eğitimden sağlığa kadar birçok alanda giderek artan oranda bilgi ve iletişim teknolojileri hayatımızda yer alıyor. Gerek bireyler, gerekse kurumlar olarak bu dönüşümü hep birlikte yaşayarak deneyimliyoruz. Artık siber alan ve fiziksel alanın yüksek seviyede entegre olduğu süper akıllı toplum olan Toplum 5.0'ın getirdiği değişimleri konuşuyor durumdayız. Rakamlara baktığımızda dünyada 8 milyardan fazla mobil telefon aboneliği bulunuyor. Yani dünya nüfusundan daha fazla mobil telefon aboneliği mevcut. Mobil internet aboneliği ise dünya nüfusunun %80'ini aşmış durumda. Hemen her şeyin internete bağlanması ile birlikte üretilen veri miktarı da devasa boyutlara ulaştı. İnsanlık tarihinde bilgi üretimi tarihin hiçbir döneminde bugünkü kadar hızlı olmamıştır. Daha çarpıcı bir ifadeyle son 2 senede üretilen veri miktarı insanlığın başlangıcından itibaren toplanmış veriden daha fazla. Nesnelerin interneti gibi teknolojilerin de etkisiyle üretilen veri miktarının 2025 yılında 175 zettabyte'a ulaşacağı tahmin ediliyor. Değerli katılımcılar, teknolojik gelişmelerle birlikte bugün tüm dünyayı gündeminde Metaverse kavramı var. Metaverse sadece teknik ve ekonomik boyutları ile değil, bireysel ve toplumsal boyutları ile de üzerinde konuşulan konular arasında yer alıyor. İnsanların dijital kimlikleri ile artırılmış gerçeklik gözlükleri, akıllı telefon uygulamaları veya diğer cihazları kullanarak buluşabileceği, çalışabileceği, sanat galerilerini gezebileceği, spor müsabakalarını izleyebileceği ve oynayabileceği birbirine bağlı sanal topluluklardan oluşan bir dünyayı konuşuyoruz. Metaverse esasen insanların kendi istekleriyle oluşturacağı bir hayal dünyasıdır. İşletmeciler yeni pazar dünyası olarak gördükleri bu sınırsız alanda yer edinme, tüketiciler de yeni dünyadan sunulan ürünlerle adeta sanal bir dünya inşa etme çabasındadır.
İnsanlar kendilerini hayal ettikleri bir biçimde avatarlar ile temsil ederken, avatarları ile alışveriş yapıyorlar, arazi satın alabiliyor, istediği ülke ve mekanlara geziler yapabiliyor. Yeni sanal dünyanın teknoloji, eğitim, sağlık, giyim gibi pek çok alanda sunduğu imkanları ve onlara yönelik talepleri yatırım fırsatına çevirmek isteyen birçok firma ise Metaverse yatırımları yapıyor. Hayal edilen Metaverse henüz bir bilim kurgu romanı konusu gibi görünse de gelişen teknolojiyle beraber siber dünyadaki büyük değişim aslında çok da uzak değil. Kıymetli katılımcılar, Metaverse gibi dönüştürücü potansiyele sahip yeni teknolojiler birçok fırsat oluştururken riskleri de beraberinde getiriyor. Metaverse ile mahremiyetin ihlali, siber tehditler, yönetişim, etik değerler, mülkiyet, sosyal hayat ve sağlıkla ilgili bir takım olumsuzluklar, siber zorbalık gibi birçok kavram da daha çok düşünülmesi, düzenlenmesi ve takip edilmesi gereken konular olarak karşımıza çıkıyor. Metaverse'e yönelik toplum algısı hakkında bilgi toplamaya yönelik yapılan bir araştırmaya göre, araştırmaya katılanların %77'si Metaverse'in sanal dünyaya bağımlılık, gizlilik ve mahremiyet sorunları ile zihinsel sağlık rahatsızlıklarına neden olabileceği yönünde endişeler dile getiriliyor. Hızla yaygınlaşan yapay zeka ve büyük veri uygulamaları çevrim içi bilgilerimizden beslendikleri için bilgilerimiz değerli bir kaynağa dönüşmüş durumda. Bu durumun farkında olup teknolojiyi bilinçli kullanmak öncelikle hepimizin sorumluluğudur. BTK olarak bizler siber alanda güvenliğin sağlanması adına önemli çalışmalar yürütüyoruz. Siber güvenliği ulusal güvenliğimizin bir meselesi olarak görüyoruz. Kurumumuz bünyesinde 2013 yılında faaliyete başlayan Ulusal Siber Olaylara Müdahale Merkezimizde siber olaylara müdahale ekipleri SOME'lerimizin işbirliği ve katkıları ile 7/24 yürütülen etkin çalışmalarımızla siber vatanımızı koruyoruz. Ülke çapında SOME'lerimizin sayısı 2100'ü aştı. SOME'lerde görev yapan siber güvenlik uzmanlarımızın ise 6500'e ulaşmış durumda. BTK bünyesinde siber güvenlik konusunda düzenli olarak gerçekleştirdiğimiz ulusal ve uluslararası tatbikatlarımızla siber yeteneklerimizi test ediyor, kamu ve özel kurum ve kuruluşlarımızın siber olgunluğunun gelişmesine katkı sağlıyoruz. Değerli katılımcılar, Metaverse konusunda henüz kabul görmüş ortak protokoller, standartlar, sistemler ve altyapı bulunmuyor. Şimdilik kısıtlı alanlarda kullanılan ve ülkeler bazında Güney Kore tarafından ülke politikasına dahil edilen Metaverse'ün teknolojik altyapısı donanımsal ve yazılımsal olarak istenen düzeyde değildir. Avrupa Birliği ise Metaverse konusunda olabilecek düzenleyici önlemler ile ilgili analizlerini sürdürürken bu alanla ilgili kurallar koymadan önce ekosistemin derinlemesine incelenmesi gerektiğini vurguluyor.
Ancak Metaverse'ün şimdiden gerçek dünyayı değiştirmeye başladığını söylemek yanlış olmayacaktır. ABD'de 1500 işveren ve 1500 çalışan ile yapılan bir ankete göre Z kuşağı olarak tabir edilen gençlerin %77'si 5 ila 6 yıl gibi kısa bir süre içerisinde Metaverse platformlarındaki sanal ofislere çalışma beklentisi taşıyor. Aynı şekilde başka bir araştırmaya göre 2026 yılına kadar insanların %25'inin iş, alışveriş, eğitim, sosyal medya veya eğlence için Metaverse'te günde en az bir saat geçirmesi bekleniyor. Kıymetli katılımcılar, ülkemizde güçlü ve dinamik potansiyeliyle Metaverse dünyasının dikkatini çekerek işbirliği programlarında şimdiden yerini almaya başlamıştır. Haziran 2022 sonu itibariyle Türkiye'nin toplam internet kullanıcı sayısı açısından tüm dünya ülkeleri arasında yapılan sıralamada ilk 20'de, Avrupa ülkeleri arasında yapılan sıralamada Almanya, İngiltere, Fransa gibi ülkelerle birlikte ilk 5 ülke içinde yer alıyor. Güçlü ve alternatif elektronik haberleşme altyapımız ve geniş bant kullanım yaygınlığımız ile ülkemiz yakın gelecekte Metaverse ekosisteminin önemli bir parçası haline gelecektir. Yapılan bir araştırmaya göre Metaverse'e yapılan küresel yatırımın önümüzdeki yıllarda 700 milyar dolar ile 1,4 trilyon dolar arasında değişebileceğini gösteriyor. Metaverse'ün başarılı bir şekilde geliştirilmesiyle 2035 yılına kadar Türkiye ekonomisine 37,5 milyar ABD dolarına kadar katkıda bulunabileceği değerlendiriliyor. Dünya genelinde Metaverse denilince ilk akla gelen markalardan olan The Sandbox, Türkiye pazarına giriş yaptıklarını duyurmasının ardından 2 yıl gibi bir süre sonunda Türkiye'nin Metaverse dünyasına en değerli 3 ülkesinden biri haline getirmeyi hedeflediklerini açıklamıştır. Diğer taraftan İstanbul Topkapı Üniversitesi Mühendislik Fakültesi de bu çerçevede Türkiye'de ilk olma özelliğini taşıyan Metaverse Uygulama ve Araştırma Merkezi açacaklarını duyururken, TRT bir ilke daha imza atarak sanal dünyada yayıncılığa yönelik altyapı çalışmalarına başladığını da dile getirmiştir. Metaverse teknolojisi hala emekleme aşamasında olsa da e-ticaret, eğitim, kültür ve turizm, oyun ve e-sporun Türkiye'de Metaverse fırsatlarından faydalanması muhtemel kilit sektörler olarak karşımıza çıkıyor. Genç nüfusu göz önünde bulundurduğumuzda bu yeni alanlar için Türkiye çok büyük bir pazar olmakla birlikte sektörün büyük bir üreticisi olma potansiyeline sahiptir.
Bu da Türkiye ekonomisi için önemli sonuçlar doğurabilir. Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan, Mart 2022 tarihinde Forum Metaverse etkinliğinde yaptığı konuşma ile önümüzdeki dönemi bir dijital seferberlik dönemi olarak ilan etmiştir. Gelecek onu tasarlayana aittir sloganıyla yöneticilere düşen görevi, kendi insanlarımızı, gençlerimizi bu kaçınılmaz geleceğe en doğru, güvenli, güçlü, donanımlı şekilde hazırlamak olarak tanımlamıştır. Bu etkinlikte Metaverse konusunda da bu teknolojiyi tüketen değil, üreten ve kural koyan olabilmek, böylelikle fırsatlardan en üstün şekilde istifade ederken riskleri ve zararları önleme konusunda da gerekli yetkiye ve imkana sahip olabilmek amacıyla gerekli iradenin Sayın Cumhurbaşkanımız tarafından konulduğu önemli vurgulanmıştır. Böylece Türkiye dünyada Metaverse teknolojik altyapısına devlet düzeyinde önem verdiğini gösteren önde gelen ülkeler arasında yerini almıştır. Sayın Cumhurbaşkanımızın perspektifleri doğrultusunda dünyanın en büyük bilişim ve teknoloji ekonomilerinden birisi olmak için stratejiler geliştirmeye ve bu doğrultuda azimle çalışmaya devam ediyoruz. Bilişimde akıl almaz hızla ilerleyen bu gidişin içinde olmak, bu teknolojileri sadece kullanan değil, üreten olmak hedefiyle yolumuza devam ediyoruz. Bu kapsamda BTK olarak bizler de elektronik haberleşme sektöründe güçlü altyapıların oluşturulması adına çalışmalarımızı sürdürürken, geleceğimiz olan çocuklarımız ve gençlerimizin yetişmesi için kurumumuz bünyesindeki BTK Akademi aracılığıyla bilgi ve iletişim teknolojileri alanında eğitimler veriyor, yetişmiş insan kaynağımızı nicelik ve nitelik bakımından artırmaya yönelik çalışmalar yürütüyoruz. BTK Akademi'de 1 milyon kullanıcıyı aşmış olmanın gururunu yaşıyoruz. Ülkemizin dört bir yanına teknoloji alanında eğitimler götürüyor, geleceğimizin mimarlarına destek olma gayretiyle her gün daha da güçlü motivasyonla çalışıyoruz. Bizler biliyoruz ki en iyi yatırım insan kaynağına yapılan yatırımdır. Metaverse konusu da BTK Akademi'de yer alan konu başlıklarımız arasında yer alıyor. Metaverse ve din kavramları konuşacağımız bu etkinliğin çok önemli ve anlamlı buluyorum. Teknolojik gelişmeler inançlar üzerine de önemli etkiler oluşturabiliyor. Örneğin Metaverse ile insanlar dini açıdan kendilerine önem arz eden dini merkezleri artırılmış gerçeklik desteğiyle birlikte ziyaret edebiliyor. Bu merkezlerin dini olarak aynı görüşü paylaşmayan insanların da ziyaretine açık olması, insanların bilgi edinebilmesi ve anlamasını kolaylaştırabiliyor. İnsanların birbirine etkilenmesine kapı aralıyor.
Disiplinler arası bir anlayış ve perspektifle ele alınması gereken bir kavram olan Metaverse üzerinde hukuktan bilişime, eğitimden felsefeye, sosyolojiden psikolojiye her kesimin çalışmaları bulunuyor. Bizler de bu teknolojileri üretip kullanmak zorundayız. Bunun aksi düşünülemez. Fakat bunu yaparken elbette önümüze sunulan teknolojileri akıl süzgecimizden geçirmeliyiz. Metaverse'ün ortaya çıkardığı problem ve ihtiyaçların bir kısmının ulusal boyutta çözüme kavuşturulma imkanı olsa da pek çok sorun ancak uluslararası hukuki düzenlemelerle açıklığa kavuşabilecektir. Bu açıdan ilgili tüm kurumlarımızın teknoloji konusunda ortaya çıkan yenilikleri gerek ulusal gerekse uluslararası boyutta yakından takip etmeleri ve kapasite geliştirmeye konularına öncelik vermeleri önem arz ediyor. Yeni gelişen teknolojiler konusunda akademisyenlerimizin çalışmaları bizlere yol gösterici nitelikte ve çok değerli olduğunu özellikle ifade etmek isterim. Bu etkinlikte gerçekleştirilecek istişarelerin ve bilgi paylaşımının da hepimiz için ufuk açıcı olacağını düşünüyorum. Konuşmama burada son verirken sempozyumu bildiri sunan ve sempozyumda görüşlerini bizlerle paylaşan değerli akademisyenlere ve emeği geçen herkese teşekkür ediyor. Sizleri saygı ve sevgi ve muhabbetle selamlıyorum.